Sesleniyorum. on otuzda ihaleye girecekler.
İndirelim böyle şey yapıyorlar.
Çok yüksek sesle konuşmanıza gerek yok. Mikrofon çok iyi.
Benim
Ben şimdi sesle kontrol edeceğim.
Ama hepsi kaptan indirmiş mi?
Hepsi indirmiş, sıkıntı yok. Kapıyı kapatabilir misiniz? Cevap veririz. Başka var mı?
Başka var mı?
Yok.
Gelecek.
Şu anda seslendim. Yok, bu kadar.
Hoş geldin.
Şey, bir kişi daha gelebilir.
Tekrar mı seslenelim o zaman?
Evet, yani şey maske arıyor da.
Ha, maskesiz zaten alamayız. on otuzda ihaleye girecekler. Siz gelecek. Başka gelecek yok herhalde.
Tamam herhalde.
Yok, benim değil.
Hoş geldiniz. iki bin yirmi Taksim üç yüz yirmi bin üç yüz on dört ihale kayıt numaralı Edirne Lalapaşa Cumhuriyet Ortaokulu iki bin yirmi yılı Büyük Onarım İşi ihalesine idaremize beş adet teklif zarfı sunulmuştur.
Telefonu sesli alırsak.
Teklif zarflarının alınış sırasına göre katılımcı firmaları okuyorum. Birinci sırada Çakmak İnşaat, Motorlu Araçlar, Gıda Ticaret Limited Şirketi.
Pardon.
Bir mesafe bırakabilir miyiz?
Biraz karşıya geçelim. Köşeye olsun.
İkinci sırada Burak Aynalı İnşaat, Taahhüt Emlak, Gıda, Tarım, Hayvancılık Ürünleri, Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
Bir dağıtalım zarfları kontrol için.
Evet, aynı zamanda dağıtalım. Kontrolü de başlasın bu arada.
Şöyle vereyim.
Üçüncü sırada Ozan Yıldız. Dördüncü sırada Berkim İba. Beşinci ve son sırada da Kadir Demir.
Bu tarafa verelim zarflarınızı. Orta anahtar biraz artık. Şimdi hepsini sıraya sokacağız.
Evet, bakılmayan zarf var mı?
Yok, ben şey.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Sıraya dizin.
Evet. Teklif zarflarının kontrolü tamamlandı. Herhangi bir eksikliğe rastlanmadı. Şimdi yine tek, e, zarf alınma sırasına göre belge kontrolüne geçiyoruz. Birinci sırada Çakmak İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Evet arkadaşlar. <clears throat> Edirne Ticaret ve Sanayi Odası'ndan alınmış yirmi dokuz sıfır altı iki bin yirmi tarihli faaliyet belgesi. Aynı oda ve aynı tarihli oda kayıt sicil sureti. İmza sirküleri. dokuz Mart iki bin on sekiz tarihli Ticaret Sicil Gazetesi. Evet, iş deneyim belgesi. Edirne Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü iki bin on yedi tarihli beş yüz kırk yedi bin sözleşme bedeli. Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli. Evet, nakit olarak yatırılan geçici teminat tutarı. Evet, E K P'tan ihale dokümanının indirildiğine ilişkin form. İkinci isteklinin zarfını açıyorum. Burak Aynalı Ticaret Limited Şirketi. Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli. Banka geçici teminat mektubu.
Banka teminat mektubu, geçici teminat mektubu teyit yazısı. EKAP üzerinden ihale dokümanının indirildiğine ilişkin form. İş deneyim belgesi Edirne İl Özel İdaresi Destek Hizmetleri Müdürlüğü sıfır yedi on bir iki bin on dokuz tarihinde düzenlenmiş.
Sonra yazar mısınız?
sekiz yüz on sekiz bin iki yüz elli iki T L doksan yedi kuruş sözleşme bedeli. İmza sirküleri. sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi tarihli Edirne Ticaret ve Sanayi Odası'ndan alınmış faaliyet belgesi. Türkiye Ticareti Sicil Gazetesi, Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi yirmi dokuz Aralık iki bin on dokuz, tamam.
Tarihleri Tarihleri sonra bakarız.
Tarihleri evet.
Hı? Tarihleri okumasınız.
Üçüncü sırada Ozan Yıldız. Evet. Tutarım. Bu şey herhalde.
Siz sadece nakit deyin.
Teminat. Şey evet.
Geçici.
Nakit yok. Doküman olabilir diye düşündüm de.
Ben bakarım.
Nakit teminat yatırılmış. Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli. dört Şubat iki bin yirmi tarihli Edirne Ticaret Sanayi Odası Oda Kayıt Sicil Sureti. İmza sirküleri. Ozan Yıldız Ticaret Sicil Gazetesi örneği. İş deneyim belgesi yerine konulmuş Maltepe Üniversitesi Mimarlık Lisans Diploması. Bu kadar. Dördüncü sırada Berkim İvan. Evet. <clears throat> Nakit geçici teminat yatırılmış. Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli. on üç sıfır dört iki bin yirmi tarihli Edirne Ticaret ve Sanayi Odası'ndan alınmış oda kayıt sicil sureti. <clears throat> Evet. Ticaret Sicil Kasesi, İmza beyannamesi, Edirne İl Özel İdaresi Destek Hizmetleri Müdürlüğü İş Deneyim Belgesi, EKAP üzerinden ihale dokümanının indirildiğine ilişkin form. Beşinci ve son sırada Kadir Demir. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli. Evet, nakit yatırılmış. Bu açıklaması şey mi? Geç teminat.
Tam ne yazmışım? Geçici teminatları.
Tamam. İhale dokümanının EKAP üzerinden indirildiğine dair form. İmza beyannamesi Kadir Demir adına. Trakya Üniversitesi Mimarlık Fakültesi geçici mezuniyet belgesi bulunmuş.
Tamam.
Yaklaşık bakalım.
Bir bekleyin, ben bir hemen dosyayı kontrol edeyim. Sözleşme açık teminatı.
Şu evet.
Yok, oradan arkadaşlar verir.
Evet.
Hı hı.
Evet değerli katılımcılar, bu işin yaklaşık maliyet tutarı üç yüz kırk yedi bin iki yüz yirmi altı T L yirmi iki kuruştur. Tekrar ediyorum. üç yüz kırk yedi bin iki yüz yirmi altı Türk Lirası yirmi iki kuruş.
Şöyle görelim.
Evet, şimdi fiyatları açıklayacağız.
Hı hı.
Evet, oturumumuzun bu aşamasında katılımcıların vermiş olduğu fiyatları açıklıyorum.
Çakmak
Çakmak İnşaat Motorlu Araçlar Gıda Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi iki yüz kırk bin üç yüz kırk yedi Türk Lirası. iki yüz kırk bin üç yüz kırk yedi Türk Lirası. Burak Aynalı Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin vermiş olduğu fiyat teklifi iki yüz kırk sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz T L otuz kuruş. iki yüz kırk sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz T L otuz kuruş. Üçüncü sırada Ozan Yıldız'ın vermiş olduğu teklif iki yüz elli dokuz bin dört yüz doksan T L. iki yüz elli dokuz bin dört yüz doksan T L. Dördüncü sırada Berkim İBA Yapı İnşaat Taahhüt vermiş olduğu teklif iki yüz doksan iki bin altı yüz elli yedi T L elli kuruş. iki yüz doksan iki bin altı yüz elli yedi T L elli kuruş. Beşinci ve son sırada Kadir Demir'in vermiş olduğu teklif iki yüz yedi bin yüz sekiz T L seksen kuruş. iki yüz yedi bin yüz sekiz T L iki yüz yedi bin yüz sekiz iki yüz yedi
elli.
Yedi.
iki yüz yedi bin yüz sekiz T L seksen kuruş.
Katılımlarınız için teşekkür
Arkadaşlar, birinci oturumumuzu kapatıyoruz. Katılımlarınız için sizlere teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.